Vay derdo vay. Vay. Vay derdo vay. Şimdi ben derdo ne yapayım? Aşkında derdo, sevginde olmuşam bir haraba ev derdo. Olmuşam bir haraba, araba. Vay derdo vay, vay derdo vay vay. Vay aşko vay, vay aşiko, o cigero, bedeno yanıyor. Vay hep seni arıyor. Bu bedeno, bu cigero, hep sana yanıyor. Bu bedeno, bu cigero, bu aşko. Vay derdo vay, vay sevgiyo vay. Vay, vay, nedense bu bedeno hep seni arıyor, hep seni istiyor. Bu bedeno aşık olmuş, hep seni arıyor. Vay dedo, dedo, hep seni soruyor.
Nerede benim o aşk o diye hep seni arıyor, arıyor. Nerede benim diye o güzel aşk o, o Allah'ın güzel kuluyo. Nerede diye hep seni arıyor, arıyor. Vay vay, aşko, aşko, vay vay, derdo, derdo.
Eyvallah dostlar. Çok sağ olun, var olun. Allahu Teala'ya emanet olun. Allahu Teala bütün dünya insanlarını, bütün İslam aleminin herkesin işini gücünü rast getir ya Rabbim, ya Resulallah, ya Muhammed. Herkesi sevgiden, saygıdan, şükranından eksik etme ya Rabbi, ya Resulallah. Adından, şükranlarından hamd sana ya Rabbi, ya Resulallah. Bütün dünya insanları sağlık, sıhhat, afiyet, bereket ver ya Rabbim, ya Resulallah, ya Muhammed. Tüm ölmüşlerimize Allahu Teala'dan Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun ya Rabbim, ya Resulallah, ya Muhammed. Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık. Eyvallah dostlar. Çok sağ olun, var olun.